Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi değerli dostlarım, bu din hizmetleri alan bilgisi sınavı var değerli dostlarım. Şimdi ben bununla ilgili size detayları anlatacağım. Ne zaman sınavı olacak, ne zaman müracaat edeceksiniz, geç başvuru tarihi ne zaman ve sınav sonucu ne zaman açıklanacak? Öncelikle bakın, DHBT kısa adı biliyorsunuz. Din Hizmetleri Alan Bilgisi Testi. 27.11.2022 tarihinde sınav olacak ve değerli dostlarım 07.10.2022 tarihinde başvurusu başlıyor. 17.10.2022 tarihinde başvurusu bitiyor. 25.10.2022 tarihinde ise geç başvuru tarihidir. Diyelim ki müracaat edemediniz, vakit geçti. O zaman 25.10.2022 tarihinde müracaat edebiliyorsunuz tekrardan. Sınav sonucu ne zaman açıklanacak? 16 Aralık 2022'de sınav sonucu açıklanacak. Başarılar diliyorum. Değerli dostlarım, diyelim ki siz bunları kağıt olarak istiyorsanız Instagram hesabımda var. Nurettin Kaden Instagram hesabımın adı. Oradan paylaşmıştım, bakabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum.